Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? İstanbul Büyükşehir Belediyespor Beşiktaş'ın eski kadrosu kadrosundaki e, iki bin on üç şeylerini yapacağız arkadaşlar, sonuçları M S L'de ama yeni kadroyla Başakşehir Beşiktaş, tabi İstanbul Büyükşehir Belediyespor da Başakşehir oldu. Ben yine de İstanbul Büyükşehir Belediyespor diyeceğim ya da Başakşehir diyeceğim. Boş ver. Ama arkadaşlar maç kötü oluyor ya. Hiç iyi olmuyor ki maç. Az önce mesela ben gol attım diye çıktım mesela, video çekiyordum ama ya o yüzden yeniden deneye deneye çok kötü oldu maç. Hadi İstanbul Büyükşehir Belediyespor ya. İstanbul Büyükşehir Belediyespor Beşiktaş mücadelesi. Maça İstanbul Büyükşehir Belediyespor başladı. Mijajovic. Mijajovic. Uzaklardan Demba Ba orada gol pozisyonu. Kale boş. Ve gol. Demba Ba'nın golü. Eski Beşiktaşlı tabi, yeni kadroyla yapıyoruz. Eski kadro olmadığı için ne yazık ki kaldırıldı zaten eski kadro. Yeni kadroyla yapıyoruz iki bin on üçü. Demba Ba eski Beşiktaşlı arkadaşlar. iki bin on beşte Beşiktaş'taydı. Eski Beşiktaşlı. Eski Beşiktaşlı oyuncu Demba Ba golünü atıyor. Medipol Başakşehir bir, Beşiktaş sıfır. Elneny, Gökhan Gönül, Roko, Vida, Caner'e, Caner Erkin, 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 Boyd, Taç, Beşiktaş'ın, Boyd, Burak, Boyd, Tyler Boyd, Boyd vurdu kaleci Volkan, ardından İnler, Gökhan İnler, Taç, Lens, Gökhan, Lens, Mijajovic, Gökhan, Gökhan İnler, Arda Turan, Arda, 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 Arda'nın ortası, Mijajovic bir daha. Boyd, Tyler Boyd, bıraktı Burak. Ve faul. Gökhan İnler faul yapan isim. O da eski Beşiktaşlı.
Elneny kullandı. Škrtel'de kaldı. Martin Škrtel. Škrtel. Elneny. Musan. Burak. Uzaklaştırıyor top. Uzaklaştıramadı. Lamal. Gol oldu, gol oldu. Bu nasıl gol Diaby? Diaby. İstanbul Büyükşehir Belediyespor bir, Beşiktaş bir. Abi bu nasıl gol ya? Abi böyle gol mü olur? Bana ne ya? Diaby eli nasıl elle müdahale yaptı? Niye penaltı değil? Ya niye düdük yok? Bana ne, ben o golü saymadım. Bana ne, saymam. Saymam bu golü. Bana ne? Çünkü Diaby elle müdahale etti. Ulan böyle gol mü olur? Elle müdahale ettin Diaby ya. Neyse. Bu golü saymam, bir sıfır. İlk yarı Başakşehir, Beşiktaş, Başakşehir'in bir sıfır üstünlüğü sona erdi. Şimdi Beşiktaş bir atak geçiriyor ve gol. bir bir oldu durum. bir bir oldu. Beşiktaş beraberliği yakaladı. Evet arkadaşlar, bu golü saymadım diye şimdi ikinci yarıya başlarken Beşiktaş saydı. Şimdi Şikrital uzaklaştırdı. Neyse durum şu anda bir bir, bir sıfırdı. İkinci yarıya golle başladı Beşiktaş. Cikalleshi uzaklardan out. Karius. Çilikçi. Çilikçi out. Kostas. Costa. Anne Kosta'sı lan Costa'ydı değil mi? Arda. Gökhan Gönül. Mijovic. Uzaklaştırdı Mijovic. Şimdi Arda Turan. Arda Arda. Arda gidiyor. Arda Vida. Son anda Domagoj Vida. İnler pası veremedi. Diaby. Niye pası veremedik ki? Niye böyle oldu ki şimdi? Ve taç Beşiktaş'ın. Lens. Gökhan geliyor. Son anlarda da hemen geliyorlar. Geldiler bile. Gelemediler. Geldiler. Niye uzaklaştırdırtmıyorsunuz siz ya? Ben uzaklaştırıyorum. Şuna hemen basıyorum. Kapıyor.
Şimdi uzaklaştırılan top. O noktada hiç kimse yok. Demba Ba var. Aldı Demba Ba gitti. Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba sıyrılamadı Karius. Eski Beşiktaşlı. Bitti. Bitti. İstanbul Büyükşehir Belediyespor bir, Beşiktaş bir. Evet arkadaşlar, ilk sezonu tamamladık. Bay bay. Hoşçakalın.